Herkese merhaba. Bu hafta bir akşam motovloguyla karşınızdayım. Hafta sonu biraz yoğundum. Hafta içi de çalışıyorum. O yüzden gündüz gidip vlog çekemedim. Sizi videosuz bırakmamak adına da akşam çıkıp video çekmek istedim. Bugün size neden RX3 aldığımdan bahsedeceğim. Motorun bana göre artılarından ve eksilerinden bahsedeceğim. Benim için motorun enduro olması gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ben sık sık kampa giden biriyim. Ve kampa giden birinin de ya enduro ya da cross bir motosiklete binmesi çok daha mantıklı oluyor. Şart değil tabii ki. Naked motosikletle, scooter'la, hatta süper sport makineyle bile kampa gidebilirsiniz. Yeter ki gitmek isteyin. Ancak enduro bir motosiklet kullanmak hem toprakta hem asfaltta, dağda, bayırda, derede bile enduro motosikletle rahat bir şekilde yol alabilirsiniz. Gitmek istediğiniz yere gitmek için süper sporta göre tabii ki enduro motosiklet çok daha fazla işinizi görecektir. Ben de o yüzden kullanım amacıma en uygun model olan Enduro'dan bir motosiklet seçmek istedim. RX3'ü seçmemin tabii ki iki temel nedeninden biri enduro olması, diğeri de bütçe. Malum Türkiye ekonomisinde hiçbir zaman istediğimiz şeyleri değil, her zaman muadillerini almak zorunda kalıyoruz. Gönül isterdi ki bir Africa Twin alalım, Tracer 900 alalım, GS 1200 alalım, hatta 1300 alalım, KTM Adventure 1290 alalım ama ülkemizin ekonomisi göz önüne alındığı zaman onlar biraz uzak hayaller oluyor. Kendi bütçemde alabileceğim enduro motosiklet sayısı 5'ten fazla değildi. RX3 vardı. Benelli'nin bir motosikleti vardı, 250 cc olan. Hero X-Pulse vardı.
Bir de bir iki tane daha model vardı ama onlar şu an aklımda bile değil. Bu saydığım 3 model arasında benim için en uygun olanı Mondial'in bu RX3'üydü. Çünkü bu motosiklet fabrika çıkışlı olarak üzerinde koruma demirleriyle ve arkada üçlü çanta setiyle geliyordu. Hero X-Pulse'da ne yazık ki koruma demirleri ve motosiklet çantaları aksesuar olarak sonradan satın alınıp motosiklete takılabiliyor. Ayrıca Mondial 250 cc iken Hero 200 cc. Ben bunlardan bıktım ya. Vallahi bıktım ben bu köpeklerden. Hayır yazık yani, hayvanlara da yazık. Birimiz onlardan kaçarken düşeceğiz, sakatlanacağız ya da onlara çarpacağız. Hayvanlara yazık, motosikletlilere yazık. Yeri geliyor çocukları bile kovalıyorlar. Sokak köpekleri ne yazık ki olmamalı. Köpeklerin yeri sokaklar değil. Neyse, konumuza geri dönelim. Ne diyordum onu da hatırlamıyorum ya. Benelli Avrupa'da dediğim gibi 2023 yılında en çok satılan motosikletti. Ancak ülkemizde tutunmadı. Mondial ona nazaran ülkemizde biraz daha revaçta olan motosiklet. Çünkü 2015 yılından beri bu modeli ülkemizde var. Ya o yüzden kronik problemleri neler, motorun artıları neler, eksileri neler, bunların hepsini biliyorduk. Ben de o yüzden dedim ki yani Mondial alayım. Mondial'in bazı kusurları var. Yani Mondial'in demeyeyim de RX3'ün bazı kusurları var bu konuda. Mesela onlardan biri, bu motosikletin ustası ülkemizde neredeyse hiç yok arkadaşlar. Eğer eliniz anahtar tutmuyorsa, çevrenizde de güvenebileceğiniz bir motosiklet ustası yoksa RX3'ten bakımlısını bulamayacaksanız uzak durun. Çünkü bu motor öyle sürekli bakım gerektiren bir motor değil ama hani ufak bir arızası çıksa, örnek veriyorum sübap ayarı bozulsa, sigortası patlasa ya da ne bileyim normal yağ bakımı bile olsa bazen ustalar bakmak istemiyor.
Siz de o yüzden kendiniz bakmak zorundasınız. Yani dediğim gibi eğer eliniz anahtar tutmuyorsa, yani motosikletin en temel olayı olan yağ değişimini bile yapamayacaksanız, çevrenizde de güvendiğiniz bir ustanız yoksa bu motosikletten uzak durun. Çünkü Mondial'in yetkili servisleri bile bazen bu motosikletle ilgilenmek istemiyor. Burada da birkaç tane motosikletçi arkadaş var. Ancak eliniz az da olsa anahtar tutabiliyorsa, elinizin yağ olmasından çekinmiyorsanız, benim gibi zevk alıyorsanız bunlarla uğraşmaktan ya da çevrenizde güvendiğiniz sağlam bir motosiklet ustası varsa bu motoru da acaba alsam mı diye düşünüyorsanız soru işaretlerini bir kenara bırakıp bu motosikleti alın. Çünkü sürmesi çok keyifli, sesi çok güzel, görüntüsü çok güzel. Fiyat olarak da muadillerinin altında bir fiyatı var. Yani tam dönerken sinyal vermenin bir anlamı yok ya. 2015 yılından beri ülkemizde olduğu için kronik problemlerini çok rahat bir şekilde tespit edip çözebilirsiniz. Facebook grupları var, WhatsApp grubu var. YouTube'da bu motosikletle alakalı bir sürü Türkçe içerik var. Problemleri nelerdir, nasıl çözülür tarzında çok fazla video var. Ben de zaten motosikleti almadan önce hem sosyal medyadaki RX3 gruplarında hem de YouTube'da çok fazla araştırma yaptım. Aklımdaki soru işaretlerinin tamamına giderip bu motosikleti almaya karar verdim. Hero xpulse buna nazaran daha arazi odaklı bir motosiklet. Benelli biraz daha buna yakın bir motosiklet. Ancak dediğim gibi Benelli'nin fiyatı bundan daha yüksek. Eğer bütçeniz yetiyorsa ve vaktiniz varsa CF Moto'nun 450 MT'si ve Honda'nın CBX 500'ü yanlış hatırlamıyorsam iki ayrı enduro makine gelecek. Onların ikisine de bakabilirsiniz. Ya da Voge'un 525 DSX modeli var. Gerçekten çok güzel bir motosiklet. Onu da çok araştırdım. Neyse, biz neden Mondial RX3 almıştık? Ona tekrardan geri dönelim. Dediğim gibi fiyat performans olarak alabileceğim en iyi enduro makine buydu. Bu motor ülkemizde uzun süredir bulunduğu için eksileri neler, kronik problemleri neler? Yani bir motosiklet ne kadar uzun süredir ülkemizde bulunuyorsa sorunlarını tespit etmek de sizin için o kadar kolay oluyor. Ben de o yüzden bu motosikleti aldım.
<sighs> Kampa gidiyorum. Motosiklette üçlü çantanın olması benim için avantaj. Ekipmanlarımı koyuyorum. Eşyalarımı koyuyorum. Enduro bir makine olduğu için jantları telli. Telli jant biliyorsunuz araziye uygun bir motosiklette olması gerekenlerden biri. Ayrıca telli jant motosikletin konforunu da artıran bir şey. Ayrıca oturuş pozisyonu oldukça rahat. Cross bir makineye göre selesi rahat. Yani dediğim gibi kendi muadilleri içerisinde en iyi fiyat performans ürünü benim için RX3'tü. Siz de almayı düşünüyorsanız gerek Facebook gruplarında gerekse YouTube'da araştırma yapıp ayrıca bana da aklınızdaki soruları sorup aklınızdaki soru işaretlerini ortadan kaldırabilirsiniz. Tabii ki her motosiklette olduğu gibi bu motosikletin de sevenleri var, sevmeyenleri var. İki taraf da kendince haklı nedenleri bulunduruyor. Ancak ben bu motosikleti seven ve beğenen taraftayım. O yüzden size de bu motosikleti almanızı tavsiye ederim. Eğer kampa gidiyorsanız ortalama olarak 100.000 lira gibi bir bütçeniz varsa motosiklete ayırabileceğiniz, bence Mondial RX3 sizin için biçilmiş kaftan. Bunu bizzat kampa giden ve motosikletin kullanıcısı olan biri olarak gönül rahatlığıyla size söylüyorum. Bu haftalık da veda zamanı geldi arkadaşlar. Güneş batmış zaten, ardından tepelerin. Veda vakti geldi tüm teletabilerin. Haftaya görüşürüz arkadaşlar.